Emekli Tümamiral Cihat Yaycı, deprem felaketinden faydalanan bazı ülkeler olduğunu belirterek Türk halkına çok önemli uyarılarda bulundu. Cihat Yaycı, deprem felaketinde Türkiye'nin moral bozukluğunu fırsat bilip kaos ve kargaşa çıkarmak isteyenleri, Türkiye'yi işgal etmeye çalışanları açıkladı. İşte Cihat Yaycı'nın o yazısı. Amerikan Silahlı Kuvvetleri'nin de bu öngörüye göre milli menfaat ve hedefleri çerçevesinde bir bölgeye yönelik deprem ve sonrası olayları içeren böyle bir senaryo oluşturması, tatbikat planlaması ve tatbikatı icra etmesi de kendince normaldir. Ki öyle de yapmıştır. Amerika tarafından 1000 yılın meydan okuması, yani Millennium Challenge 2002 ismiyle bu şekildeki bir senaryoyla 2002 yılında Nevada çölünde 22 gün süren bir tatbikat oynanmıştır. Senaryo kısaca, deprem öncesi bölgede yaşanan jeopolitik sorunları, hedef ülkede depremin meydana gelişi ve sonrasındaki yaşanan karışıklıkları ve Amerika'nın müdahalesine ortam hazırlayan olayları içermektedir. Associated Press ise tatbikat ve senaryosunda hedef ülkenin Türkiye olduğu iddiasını haberleştirmişti. Ben bu tatbikatta hedef ülke olarak belirtilen kırmızı ülkenin Türkiye olduğunu illa iddia etmiyorum ama aklımızın bir köşesinde böyle senaryolar yazıldığı ve oynandığı bilgisi bulunsun diyorum. Zira Türkiye'nin bir depremler ülkesi olduğu jeolojik bir gerçektir. HAARP gibi sadece tevatürden ibaret iddialarla senaryosu belli, oynanmış Millennium Challenge 2002 tatbikatını karıştırmamak gerekir. Bu tatbikatın görmezden gelinmesini sağlamaya çalışmak, Türk milletinin güvenliğini tehlikeye atmaktır. Bunları karıştırarak, bu tatbikatı dikkate alarak önlemler alınması gerektiğini söylemek yerine, saçmalayanların Türk milletinin güvenliğine ilişkin analiz yapmaktan ve önerilerde bulunmaktan uzak durmaları gerekir. Uyanık olalım diyorum.
Neden mi? Deprem sonrası bazılarının söylediklerini size hatırlatmak isterim. Türk düşmanı, FETÖ hamisi, PKK sever, CIA resmi ajanı Michael Rubin de 11 Şubat 2023'te yayımladığı köşe yazısında Amerikalı diplomatlar hala gitmemişlerse hemen deprem bölgesine gitmeli ve ihtiyaçları bağımsız olarak belirlemelidir. Türk hükümeti, örneğin deprem bölgesindeki Kürt kasabalara ve köylere yardım etmek istemezse Amerika bunu doğrudan yapmalı diyerek kardeş çatışması çıkarmayı hedeflerken Amerika'nın deprem yardımı bahanesiyle Türk devletinin egemenliğini yok saymasını önermiştir. Depremi fırsat bilen PKK-YPG depremden saatler sonra Suriye sınırındaki Öncüpınar sınır karakolumuza sınır ötesinden attığı roketlerle saldırmıştır. Diğer yandan The Economist dergisi, Türk ve Suriye hükümetleri depremle baş edemez şeklinde başlıklar atarak organize şekilde Türkiye Cumhuriyeti'ne sinsice saldırmaktadır. Benzer söylemlerin FETÖ'cü, PKK'lı hesaplar tarafından yapıldığına da dikkat çekerim. Hatta bazı Yunan sosyal medya hesapları da Türkiye'de darbe çağrılarında bulunmuştur diyen Cihat Yaycı, Yunanistan'da Türk karasularının işgali için resmen harekete geçildiğini söyleyerek sözlerine şöyle devam etti. Dahası Yunan akademisyen ve analistler depremi fırsat görerek depremin Yunanistan'ın Adalar Denizi'nde karasularını artırması için büyük fırsat olduğunu yazmaya ve söylemeye başlamışlardır. Güneri Civaoğlu'nun da dediği gibi bunlardan biri olan Yunan akademisyen Gitsakis, 9 Şubat 2023'te Türkiye'deki büyük depremin hemen ardından Yunanistan karasularını 12 deniz miline çıkarmak için en uygun zaman demiştir. Bir ay önce 12 Ocak 2023 tarihinde de Yunan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın Birleşmiş Milletler Uluslararası Deniz Hukuku Sözleşmesi dış politikamızın kutsal kitabıdır diyerek üstü kapalı olarak Yunan karasularını 12 mile çıkarmayı hedefliyoruz mesajını verdiğini de hatırlatmak lazımdır. Üstelik Yunan Başbakan Mitsotakis önümüzdeki seçimleri kazanmak için karasularını 12 mile çıkarmak kartını Mart ayı içinde Adalar Denizi içinde bulunan Girit Adası'nın güneyi için kullanmaya hazırlandığını da artık Sağır Sultan bile duymuştur. Böyle ortamların Türkiye düşmanlarına fırsatlar sunabileceğini unutmamak lazımdır. Zaman, birlik ve beraberlik içinde karanlığı aydınlığa çevirmek zamanıdır. Zaman, uyanık olma zamanıdır. Unutmayalım, çakallar puslu havayı sever. Allah Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza dek korusun.
Depremin olduğu ilk dakikadan itibaren tüm halkımız olağanüstü bir seferberlik anlayışıyla bölgeye büyük yardımlar yollamaya ve yönlendirmeye başlamış. Gönüllüler, devletimizin görevlilerine yardımcı olmak için her yolu deneyerek bölgeye ulaşmaya çalışmışlardır. Ancak bu muazzam depremin ilk saatlerde neden olduğu şaşkınlık, panik ve organizasyon bozukluklarının yanı sıra depremin gerçekleştiği alanın Yunanistan'dan büyük olması, karayollarının ve havalimanlarının hasarlı olması, mevsimin kış ve günlerin karlı olması, bir kısım köy yollarının normal zamanda dahi kar nedeniyle ulaşıma elverişli olmaması gibi nedenler yardımların yerine ulaştırılmasında ve ihtiyaç sahiplerine dağıtılmasında çeşitli aksaklıklara sebep olmuş görülmektedir. Afet bölgesinin ağırlıkla köy ve mezralardan oluştuğu göz önünde bulundurularak kırsal bölgelere iaşe, ibate ve temel ihtiyaç malzemelerinin sürekli sağlanması önemlidir. Kent merkezleri ve ilçelerdeki muazzam orandaki yardım malzemelerini ihtiyaç sahiplerinin almasını beklemekten ziyade ulaştırılması lazımdır. Herkesin gelip yardım almasını beklemek kırsal bölgelerden oluşan bir alan için doğru olmaz. Bu tür aksaklıkların giderilmesi için lokal dağıtım merkezleri ve mobil yardım dağıtım araçları sayısının artırılması düşünülebilir. Kent merkezleri ile kırsal alanlar arasındaki yardım koordinasyonunun ve lojistiğinin kesintisiz sağlanması kritik bir gerekliliktir. Bu koordinasyonun kamu kurumlarının yanı sıra devlete akredite profesyonellerden oluşan sivil inisiyatifler tarafından sağlanması hızlı ve etkin bir çözüm olabilir. Bölgede artık ana sorun barınma, ısınma ve hijyen gerekliliğidir. Bu nedenle insanlar yardımlarını yollarken gıdanın ikinci planda kaldığını unutmamalı. Bölgeye çok yoğun bir şekilde gönüllü vatandaşlar gelmektedir. Hepsine minnettarız. Fakat arama kurtarma, afet yardım ve yönetimi gibi konularda eğitimi olmayıp, üstelik yanlarında en az bir haftalık yiyecek, içecek ve gerekli koruyucu giyeceği de olmayan vatandaşlar ne yazık ki ilave bir sorun kaynağına dönüşebilmektedir. Bu nedenle bölgeye yardım için gelen personelin öncelikle kendi yiyecek, içecek, donanım ve giyeceğini temin eden profesyonellerden oluşması son derece önemlidir. Bu arada insanlıktan nasibini almamış hırsız, yağmacı, talancı, ahlaksız kişi ve gruplardan da bu hazin durumdan istifadeyle bölgeye yardım gönüllüsü olarak girdikleri yaşanmış ve yaşanmaya devam eden bir gerçektir. Devletin kolluk kuvvetleri bu insan görünümlü yaratıkların bölgeye gelmesini önlemeli, Tespiti halinde en ağır şekilde hukuk çerçevesinde cezalandırılmalarını sağlamalıdır. Bölgedeki ihtiyaç maddelerini ve malzemelerini fırsat bilerek fiyatlarını artıran, insanlıktan nasibini almamış üretici ve satıcılara en ağır cezalar verilmeli. Bu firmaların yanı sıra şahsen firma sahipleri ve ortakları da en ağır şekilde cezalandırılmalıdır. Ayrıca yardım gönüllüsü dernekler ve kişilerin nakdi ve ayni yardım toplama ve dağıtma faaliyetleri mutlaka çok sıkı kontrol edilmelidir. Devletin onaylamadığı hiçbir yardım kuruluşuna nakdi ya da ayni yardım yapılmamalıdır. Böyle ortamların terör örgütlerinin ülke içine para aktarımı için uygun ortam oluştuğu dikkate alınmalı, tedbirli olunmalıdır. Yardım dernek ve vakıflarının toplanan yardımları harcamaları, beyan ettikleri faturalar üzerinden değil, faturayı kesen satıcılar cenahında da kontrol edilmelidir. Bu kapsamda deprem yardım malzemesi olduğu için zaten elindeki ürünleri en ucuza vermeye çalışan satıcılardan bizim ekstra masrafımız oldu, bize iki katı fatura keser misin şeklinde teklifler getirdiğine dair yardım dernekleri temsilcileri hakkında olabilecek ihbarlar çok ciddi ve ihmal edilmeden araştırılmalıdır. Ancak görülmektedir ki bu tip hırsız, yağmacı, fırsatçı mahlukata verilen cezalar yetersiz ve caydırıcı değildir. Tüm siyasi partilere acil çağrı yapıyorum. Derhal bu tip suçlara karşı çok ağır cezaları içeren bir yasayı ortaklaşa hazırlayın ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden süratle geçirin.